Aa, video başlamış. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte laboratuvarımın 1, 2, 3 falan tüm eşyalarını inceleyeceğiz. Şimdi ben size bunların boyutlarından da bahsedeceğim. Laboratuvarın yanındaki çekmecemden eşyamı aldım. İkinci eşyamı da aldım. Üçüncü eşyamı da aldım. Dragon arkadaşlar. Ben de yaptım yapamadım diyebilirim. Nem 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 nem. Da burada dursun. Burada bir yazıcı var. Kullanmayı biliyorum. Neyse şimdi şeyimize geçelim. Geç. Burada bir sürü eşya var. Daha burada bir tane kutu var. Burada bir tane var. Burada bir tane var. Hepsini yaparsam video 40 dakika falan olur. Buna yetineceğiz. İlk olarak bu bir motor yuvası. Bunun ne işe yaradığını ben de biliyorum. Bilmiyorum. Ama bunun üstüne abi şundan koyuyorsunuz. Dur, önceki videodan icat kalmış. Şunun üstüne abi işte bundan takıyorsunuz. Çalıştığında şunun kolları dönüyor. Zaten annem ona benzer bir icat yapmıştı da ondan sonra eser bu. Böyle kolları dönüyor, çalışıyor, robot gibi oluyor. Bilmem bir şey oluyor. Motor yuvası. Motor yuvası diyelim. Düz motor. Bakın normal motor. Bunu buraya takıyoruz. Bu motor. Bakın buraya kablo takıyorsunuz. Şeyden, güçten. Bu dönüyor. Şuradaki şey dönüyor. Bu da kendisi döndürmeye çalışıyor. Zaten bu araba. Bunu da koyduk. Ses sensörü. Ses midir artık nedir? Titreşim sensörü gibi bir şey. Bunu abi çalıştırıyorsunuz abi, tamam mı? Böyle önünden bir şey geçtiğini dız yapması lazım. Ya da arkasına örneğin ne yapalım? Arkasına bir tane led koydum ben bunun. Önünden bir şey geçti, led yanıyor mesela. Onun gibi. Şuna geçelim. Bunu abi şuradan bir tane alıyorsunuz. Şu an almayacağım. Bir tane alıyorsunuz. Böyle biz led gibi icat yapmıştık ya, icat yaptım videosunda. Oradaki led'i uzun süre yapmak için bunu yanmasını engelliyor. Koruyucu gibi bir şeydi galiba bunun adı da. Koyalım. Bu ise bir motor plus. Plus motor. Yani bunundan biraz daha güçlü dönüyor. Ama bunun çalışma mekanizmasını anlamadım. Bakın burada kablo takma yeri yok. Yine burada dursun bu da.
Şimdi gelelim butona. Bu buton abi. Normal buton. İşe yaradı. Lan kamera sallandı. Kolum çarptı. Bakın mesela atıyorum. Bir tane led takıyoruz buraya. Böyle koyuyoruz. Bakın şöyle şuralarına. Bir tane de güç kaynağı koyuyoruz buraya. Butona basıyoruz. Led yanıyor. Bırakıyoruz, kapanıyor. Yanıyoruz, yanıyor. Bırakıyoruz, kapanıyor. Butonumuza LED'i zaten biliyorsunuz. Normal led işte. Pil yuvası. Pil yatağı da deniyor. Buraya abi pil takıyorsunuz. Bunun kablosu var. İşte gücü bundan veriyorsunuz abi. Güç bundan. Güç kaynağı. Güç bundan. Şimdi sonracığıma açıyoruz. Aha. Bu ise kumanda abi. Normal kumanda. Bakın bunun üstünde sayılar var. Şu led de abi kütüphaneye bağlıyorsunuz galiba. Bir tane bire bastığınızda bu yanıyor. İkiye bastığınızda o yanıyor falan. Bunu da koyalım. Bu da abi şey, şu PlayStation'larda olan var ya. Oyun kol işte. Bunun nasıl çalıştığını ben de bilmiyorum. Normal kol abi yani. Böyle yaptığınızda bir şeyler oluyor. Ne oluyor ben de bilmiyorum. Onu ben de bilmiyorum. Bunu da buraya koyalım. Bir tane pervane. Şu geçen videoda gösterdiğim pervane bu abi. Bunu işte abi şu tekerleğe taktığımız yere böyle takıyorsunuz. Bu da dönüyor yani. Bildiğin pervane. Tekerlek buraya, pervane buraya. İki tane tekerlek var. Videoda yaptık. Daha sonracığıma burada bir tane beyaz led var. Bunun ne işe yaradığını gram ben de bilmiyorum. Allah bunun bayrağı da yok. Işığı tutuyor, bir şey olmuyor. Allah bu ne işe yaradığını ben de bilmiyorum. Attım. Bu da abi şey işte. Bunu şeye takıyoruz. Bunu abi bakın bunun şeyi çarklı. Çark var burada. Bunu buraya takıyoruz. Şimdi anladım. Bu çark döndükçe içindeki mekanizma dönüyor. Sonra kolları döndürüyor. Neymiş lan bu? Bayağı iyiymiş ha. Biz bununla robot yaparız biliyor musunuz? Annemden isteyeyim. Şu bozuk da bir tane alsın. Vallahi diyorum ben burada bilmediğim bir şey daha buldum. Bu ne? Oo. Bak bak. Bu ne? Bu hesap makinesinde olan ekranlar galiba. O poşetine geri koyalım, belki önemli bir şey.
Koyulmuyor lan. Oğlum bu niye koyulmuyor? Koyuluyor, koyuluyor, tam koyuluyor. Koyuldu. Koyayım. Aa, bir tane de beyaz buton var. Yine aynı buton. Beyazı. Koy. Aha. Drone pervanesi. Buldum. Hem de birbirlerine yapışmışlar. Aa, mıknatıslı mı bu? Bir tane vida. Mıknatıslı bak bu. Bak yapıştı. Bak bak bak, bir dakika. Bir dakika, bir şey deneyeceğim. O ışık yanıp sönüyor. Oha, nasıl oldu lan bu? Demir bir şey yok mu, demir bir şey? Bu var, birbirlerine yapışıyorlar. Pervane abi işte bu. Bu normal şu pervaneden birkaç kat daha hafif. Yani buraya 9 voltluk pil koyuyorsunuz. Onlar küçük böyle, göstereceğim az sonra. Şuralarda bir yerde olması lazım. Koyuyorsunuz, bu uçuyor oraya, gidiyor oraya. Bu da abi bildiğiniz kablo, yani normal kablo. Bunu biliyoruz, attık. Evet, gelelim fasulyenin yararları. Bunun abi boyutunu ölçeceğim. Çünkü bir şeyle kıyaslayacağız. Lan, bu cetvelde de görünmüyor ki ya. Şu cetvelle bakalım. Gönyeyi dedim bununla da, onun gibi bir şeydi. 1 santim şöyle 9 santimmiş bu. Bu 9 santim abi. Bu nasıl 9 santim lan? Bu 5 santim falan olması lazım. Neyse, bu 9 santimmiş. Abi buna da işte atıyorum. 2 tane kablo takıyorsunuz. Önceki videoda yaptık. Kablo takıyorsunuz. Şu güç kaynağının kablosunu takıyorsunuz. Sonra işte o kabloları şuna takıyorsunuz. Güç oluyor. Başka, o burada bir şey buldum. Burada bir şey var. Vallahi bunu bilmiyorum. Bilmiyorum. I am not bilmek. I not know denir değil mi ona? I don't know. Tamam. I don't know. Oha, bak buna yapışmış. Yapışmasın, bozar ha.
Aha, bir şey buldum burada. Ve bu da ışık yayıyor galiba. Hepsi bu kadardı. Yani hala içinde şeyler var. Bakın dolu dolu. Ama içinde olanları ben de bilmiyorum. Video düşündüğüm kadar uzun olmadı. İnşallah uzun da olmaz. Arkadaşlar, bir duyuru yapayım. Yeni bir kanal açacağım. Profil fotoğrafı şöyle. Kanal açacağım. Orada da oyun videoları paylaşacağım. Çünkü bu kanalda laboratuvar, aynı Mark Rober gibi icatlar yapmak istiyorum. Adam uzaya kendi el yapımı uydusunu gönderiyor ya. Nasıl oluyor bu? İşte onu yapacağız. Sonra da abi bu odayı iyice bir laboratuvara çevireceğim. Daha sonrasında ise iki tane kanalda bir oyun videosu açacağım. Bir tane laboratuvar videosu açacağım. İki tane 100 bin abone, iki tane 1 milyon, iki tane 10 milyon. İnşallah gidebiliriz. Ben ölene kadar bu kanalı devam ettirebilirim. Bu kanalı sevmeyenler için inadına ölüme kadar bu kanalı şey yapacağım. Belki ölüme kadar değil. Ama çok ilerleteceğim bu kanalı. Biraz kafanıza geldi ama. Dediğim gibi. İşte laboratuvar alanım burası abi. Şurada çekmeceler var, sandalye, masa. Bu kadar yani. Eminim ki çok iyi yerlere geleceğiz. Sonraki videoda az sonra 5 saniyede bir, bugün 3 video birden atacağım. Bakalım ne olacak. İnşallah telefon çökmez. Sonraki videolarda, sonraki etkinliklerde görüşmek üzere. Görüşürüz. Bay bay. Cetvel çıkışı. Bu.